Arkadaşlar bugün Bingöl'de Bilim ve İnovasyon Şenliği'ndeyiz. İl Milli Eğitim Müdürlüğü kapsamında düzenlenen bu çalışma oldukça ilgi gördü Bingöl'de. Bingölüniversitesi Recep Tayyip Erdoğan Kongre Merkezi'nin önünde düzenleniyor arkadaşlar. Yaklaşık 40 standtan oluşan bu şenlik çok keyifli. Biz genel itibariyle teknolojik alanlara daha çok ilgi çekeceğiz. Arkadaşlar şu an emniyet standındayız bilim şenliğinde. Şöyle bu sinyal kesiciler. Şunu göster Hamza. Tahmin edersin ki hidrolik kol bomba imha robotu. Bunun komutlarını da şuradan veriyorlar. Hamza şöyle göster. Şuradan. Yakınlaş istersen aynen. Değil misin? Arkadaşlar drone, Matris drone'u deniyor. Şöyle totalde fiyatını sorduk. 700 bin civarıymış şu drone. Teknik kameraları 400 bin 400 bin diye değişiyor. Çok pahalı ama çok portatif, çok kullanışlı bir drone. Emniyet standında yine. Çekebilirsin kanka, bir yakınlaş istersen. Kameralar şöyle. Ne yapıyorsun şimdi kanka?
Biz burada ne yapıyoruz şimdi? Mesela bu robotlarımıza, tamam mı?
Tamam.
Basit bir şekilde biz buradan tabletimizden gerekli komutları veriyoruz. Aynısını yapıyor. Mesela ne yapalım bunu? Buradan havalimanına
Buradan havalimanına gitsin. Bu yolu biliyor mu?
yolu onunla ayarlayabiliriz.
Ha, onu da ayarlayabiliriz.
Hepsini ayarlayabiliriz.
Tamam. Ya Hamza biraz gel istersen.
Biz şu an bunu havalimanına yollayalım hocam.
Tamam.
Ondan sonra orada 10 saniye beklesin. Hani 10 saniye yani şey gibi düşünün.
Tamam.
Hani siz Antalya'ya gittiniz ya da birkaç gün gibi düşünün.
2-3 saat gibi düşünün aynen. Tamam.
Antalya'ya gittiniz. Hani tatilinizi yaptınız, sonra sizi evinize geri getirdi gibi düşünelim.
Anladım, çok iyi.
Evet. Başlıyoruz. Gidiyoruz. Yavaşça havalimanına doğru. Biraz havalimanı uçağı da edelim.
Bir robotik kodlama değil mi?
Evet hocam, bu robotik kodlama aynen öyle. Sesim yüksek çıkıyor değil mi?
Hiç sıkıntı yok sesle.
Evet. Gittik.
Hamza yaklaşabilirsin.
Sonra 2 saniye bekledi ve geri geldi.
Hemen geri geldi, geri geliyor.
Aynen öyle.
Bravo, bravo. Hacı ağzına sağlık, çok teşekkür ederiz. Tinkercad değil mi?
Öncelikle Tinkercad uygulamasını Google üzerinden erişim yapabiliyoruz veya ayrı bir şekilde uygulama olarak indirebiliyoruz. Düşünebildiğimiz her şeyi tasarlayabiliyoruz ve tasarladığımız şeyleri de 3D yazıcıya aktarıyoruz. Bunu da zaten aynen. Bunu da arkadaşım
3D yazı değil mi? Sen şöyle geleyim. Sen de anlatabilirsin.
Tinkercad'deki tasarımımızı çıkartmak istediğimiz zaman hafıza kartlarına aktarıyoruz. Hafıza kartını buraya taktığımızda otomatik olarak zaten makinenin içine düşüyor hafızasına. Burada basmaya başlıyoruz. Filamenti eriterek 200 derece ısıyla eriterek burada baskıya başlıyoruz.
Ha, okey, yetiyor. Tamam.
Şey mesela şu ne kadar sürdü bu?
Bu yaklaşık 8-9 saat.
8-9 saat sürdü Hulk böyle. İçi boş.
Evet, içi boş şekilde 8,5 saat, 8-9 saat. Eğer içi dolu olursa 18-19 saat. Şu da bir gün.
Öyle mi? Şu da bir gün sürdü. Bunun içi boş mu?
Yok, bunun içi dolu.
Dolu. Bir güne yakış. Çok güzel. Ve kırılma falan olayları oluyor mu bunda?
Kırılıyor şey
Kırılabilir değil mi? Tamam. O hangi element ya da hangi maddeydi?
bu filament.
Filament.
Evet, filament.
Sert bir madde mi?
Evet, yanımızda şu an örnek yok.
100 derecede ısıtıyorsunuz.
200 derecede ısıttığımız zaman akışkan bir hal alıp zaten şu an şurada da baskıya başladı.
Öyle mi?
Evet, basmaya başlıyor. Bastıktan sonra soğuduğunda tekrar şöyle katı hale alıyor.
Anladım. Tamam. Peki bu yarıda kalırsa mesela tekrardan mesela şu an 5'te bitecek değil mi şenlik? Sizi yarıda bıraktınız, sonradan devam edebiliyor musunuz?
Evet, burada durdurabiliyoruz pause'la. Durdurup ondan sonra eğer okulda fişe takarsak tekrar başlatabiliyoruz, devamını getirebiliyoruz.
Tamam. Bravo. Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Bir başka standta arkadaşlar atıktan icada, yani geri dönüşümle ilgili çocuklara örnek olma amaçlı şöyle yaklaş kanka. Hocam kar küresi
Kar küresi.
neyden kavanoz? Kavanozdan.
Bugün aslında atölyemiz hem geri dönüşüm konusunda çocuklarda bir farkındalık oluşturmak, aynı zamanda onların 21.
Yaklaş Hamza.
yüzyıl becerilerini kazanmalarını, yaratıcılıklarını, problem çözebilmelerini sağlamak amacıyla böyle bir atölye hazırladık. Atölyemizde hem geri dönüşüm ürünleriyle kendi oyuncaklarını çocuklar tasarladılar.
Evet.
Bu kar küresi, kar küresini küçük bir mekanizma ile cam kavanozları kullanarak oluşturdular.
Çok iyi.
Şöyle bir de temizlik robotumuz var.
Temizlik robotu hocam.
Şöyle gösterelim.
Şey makinesi değil mi? Elektrik süpürge.
Evet, elektrik süpürgesi.
<laughs> Çok iyi. Evet.
Yine aynı şekilde küçük bir motor, pervane ve pilleri kullanarak atık kola kutularından rüzgar gülü oluşturduk. Çocuklarımızın aslında çok büyük paralar verip oyuncaklar almak yerine hem kendi oyuncaklarını tasarlamış olacağız, hem de atıkların geri dönüşümünü sağlamış olacağız bu etkinlikte.
Çok bravo hocam, çok güzel. Cidden çok iyi. Arkadaşlar Bilim Şenliği'nin bir başka standında şöyle fotoğraf kalem diye değil mi hocam? Fotoğraf kalem. Çok güzel profesyonel resimler çekilmiş. Hocam hepsi Bingöl'de mi? Hepsi Bingöl'de. Serhat Burke, Sahip Çakar. Hocalarımızın çektiği fotoğraflar. Bir de şey, Hamza yaklaşsana. Şöyle eski 80'ler 90'ların fotoğrafı Zenit. Şöyle göstereyim. Bir de Uğur sen de istersen şöyle göster 70'lerin hocam, siz de gösterebilirsiniz. Böyle çok hatırlarsınız belki eskiler izler. <laughs> Çok güzel. Çok güzel değil mi? Hamza. Vallahi süper.
Bu da EOS 200'de dijital makinemiz.
Bu da zaten şu an günümüzde oldukça yaygın kullanılan Canon 200D 32 megapiksel hocam. Dijital bir kamera. Tamam. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Arkadaşlar bir mikroskop. Şurasında yaprak var. Şöyle telefona takınca 60 kat içini görebiliyoruz mikroskopun. Şöyle şey yaprağın. Taksana. Uğur taksana. Ya, gel yaklaş gel. Yaprak şey çekeceksin. Şöyle arkadaşlar. Yaprağın damarlarını vesaire. Şöyle çıkaralım. Saç teli aynen. Saç telinin de var. Uğur saç telini taksana. Sen çok bir şey yapıyorsun şöyle kanka. Aynen. Takılışını falan çek. Şöyle saç telini de görebiliyoruz arkadaşlar. Yakınlaştır Uğur, sen de yakınlaş, sen de yakınlaş. Şu şekilde arkadaşlar aynen çok güzel. Bir mikroskop. Soğan zarı sonra <laughs> bunu şeyden aynen taktın mı Uğur? Bu da soğan zarı. Böyle görünüyor. Uğur yakınlaş. Tamam çok güzel. Hocam çok teşekkür.
Hidroklorik asit çözeltisi var bu balon jojelerde.
Tamam hocam.
Elimizde iki metal var. Bir çinko metali, bir de bakır metali.
Çinko. Tamam.
Bakır metali pasif metal olduğu için hidroklorik asit, yani oksijensiz asitle tepkime vermiyor. Bak görüyorsunuz. Şöyle bakın gençler. Çocuklar şöyle bakın, bak tepkime vermiyor. Değil mi?
Tepkime yok hocam aynen.
Bak tepkime yok. Ne bir gaz oluşumu var, ne bakırın miktarında azalma var, ne renk değişimi var. Hiçbir şey yok. Ama çinko, aktif metal dediğimiz çinkoyu hidroklorik asit çözeltisine karıştırdığımızda 1-2 dakika içinde reaksiyon veriyor. Bak ısı açığa çıkıyor. Dikkat ederseniz böyle elini dokundur biraz. He, bak ısınmış, ısı açığa çıkmış, hidrojen gazı açığa çıkmış.
Evet.
Hidrojen gazını nerede topluyoruz? Şu balonda toplamışız. Gözle görülebiliyor. Tamam mı çocuklar?
Balonu şişiyor.
Bu hidrojen gazıdır. O ne, helyum gazı ya da diğer gazlar değil. Bunun sese bir zararı var yok, net bir şey söylemiyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Hangi okul? Bu okul mu ya da?
Bingöl Fen Lisesi.
Bingöl Fen Lisesi. Tamam, Bingöl Fen Lisesi. Şimdi arkadaşlar bilim şenliğinde şöyle bir şey var. Daha çok çocukların öğrenebilmesi için. Şöyle bir çarkı felek var. Hamza çek. Şimdi ben çevireceğim. Gelen soruyu yanıtlayacağım. Tamam, hazır mısın? Çek. Geliyor. Ne geldi? Gel, durmadı. Müslümanlığı kabul eden ilk insan. İlk çocuk Hazreti Ali, değil mi? İlk insan Hazreti Ebu Bekir, erkek, kadınlarda da Hatice. Biliyorum oğlum. Sıra Uğur'da. Evet Uğur.
Bu nedir? Ne biçim çevirmektir bu ya? Ne geldi? Kaç yılında tamamlanmış? Uğur. Kur'an-ı Kerim kaç yılında tamamlanmış?
23 yılda.
6 hangi 23 ama? Hangi 23?
1923 623
Ya oğlum daha düzgün söyle. Aferin, bravo. Uğur, tebrik ediyoruz. Ulan eşeğe kadar adamsın ha. Hamza sen de çevirecek misin?
Kaç yılda ne Enes? Kaç yılda tamamlanmış?
Çekilmiyor.
25 yılda.
Çevirecek misin? Al o zaman imanın şartları.
İmanın şartları.
Yakın tut mikrofonu.
Arkadaşlar, imam olmanın şartları bir 4 yıllık üniversite bitirmek. Ondan sonra mezun olmak, KPSS'ye girmek, imam olmanın şartları bunlardır.
Ama imanın? Hadi Uğur. Aa yaptı Uğur. Al oğlum, Uğur yaptı la. Bravo. <laughs> Hamza şu topu şuraya mı getirecek? Şuraya. İyi insan olmayı başardın. Aynen. Ha. Evet, ilkinden kaybettin. Bravo kardeşim. <laughs> Arkadaşlar böyle bir oyun var. Olumlu cümle kuruyorsun. Şu topu Hamza şuraya getirecek. İyi insan olmayı başardın. Hamza ne yapıyor? Eşek herif. Evet. Neresi zor? <laughs> Orijinal su kabağı arkadaşlar. Hocam çalışacak. Ha, çalışacak. AFAD'ın arazi aracı. Çok güzel değil mi Hamza? Buraya kadar getirmişler. Dağ bayır çıkar herhalde. Hamza göster. Kanka şu iç tarafından göstersene. Şu iç tarafını gel, kol, konsol vesaire baksan motor tarzı ama el freni vesaire sanki fren de var. Vites de var. Şöyle Hamza gel arkadan göster istersen. Bro. Hamza gel. Buradan bir fotoğraf çekecektim de.
Nasıl, güzel değil mi? Tamam. Hocam iş sağlığı güvenliği malzemeleri tanıtabilirsiniz.
Ya burada Bingöl İnovasyon ve Bilim Şenliği kapsamında yapmış olduğumuz hem iş sağlığı güvenliği uygulamalarını tanıtıyoruz hem de çocuklarımızda bir farkındalık oluşturmak adına koruyucu ekipmanları tanıtıyoruz.
Evet hocam.
Bu baret bir elektrikçi bareti.
Elektrikçi bareti.
Evet.
Tamam.
Bu inşaatlarda kullandığımız bir baret. Bunu taktığımız zaman yukarıdan herhangi bir cisim düşmesine karşı önleyici bir etkisi oluyor.
Evet hocam.
Maalesef bunu son 2 yılda çokça kullandık. İnşallah daha fazla kullanmayız. Siperlik özellikle sağlık alanında çokça kullanıyoruz.
Süperlik. Anladım, evet.
Dışarıdan gelebilecek etmenlere karşı yüz koruyucu sağlıyor.
Korona sağ olsun sanki.
Evet. Bu bir elektrikçi eldiveni.
Elektrik geçirmiyor.
Elektriği geçirmiyor. Mutlaka bunun kullanılması gerekiyor. Aslında sadece bunun da değil. Aynı zamanda elektrik geçirmeyen ayakkabımız da var. Bunun da mutlaka elektrikçiler tarafından kullanılması gerekiyor.
Hocam burası çok, çok sert şurası.
Çelik var.
Çelik.
Daha çok o şunu da görebiliriz. Şunu alırsan. Bu işçilerin daha çok kullandığı çelik uçlu ayakkabımız.
Çelik uçlu ayakkabı.
Çelik uçlu ayakkabı. Bunda da şöyle bir durum var. Hem uç tarafı çelik olduğundan dolayı yukarıdan düşmeye karşı bir koruma sağlar. Aynı zamanda alt tarafı oldukça sağlam olduğu için çivi batması gibi bir takım etmenlere karşı koruma sağlar.
Çok iyi hocam.
Yine ergonomik açıdan ölçümler yapıyoruz. Biz okullarımızda da bu ölçümleri yapmaya çalışıyoruz. Gerek gürültü miktarını ölçmek, gerekse ışık miktarını ölçmek gibi cihazlarımız var. Bunları kullanıyoruz. Yine gaz kaçaklarını önlemek, tespit edip onlarla ilgili önlem almak için gaz kaçakları ile de bu cihazımızla şey yapabiliyoruz.
Ha, tespit etmek amacı. Tamam. Evet hocam.
Bu kaçak olan yerleri tespit edebiliyoruz. Yine koronada sıkça kullandığımız termal kameramız var.
Termal.
Bu termal kamerayı yalnız biz aslına bakarsanız çok da fazla böyle insandan ziyade şeyle daha çok böyle kablolardaki ısınmayı kontrol etmek için kullanıyoruz.
Ha tamam. Cisimlerle daha çok.
İlk yardım çantamız var. Akım ölçerimiz var. Yangın tüplerimiz var.
Yangın tüpleri aynen. Çelik malzemeler.
Şöyle göstereyim. Mutlaka kullanmak durumunda olduğumuz uyarı levhalarımız var.
Aynen.
Yine uyarıcı yapışkanlarımız var. Bunları çocuklarımıza anlatıyoruz, gençlerimize tanıtıyoruz. Böylelikle de farkındalık oluşturmak istiyoruz. Her şeyden önce iş güvenliği.
Hocam bravo. Bravo hocam. Teşekkür ederiz. Hocam nedir Arduino?
Arduino elektronik ve yazılımın birleşimiyle ortaya çıkmış bir devremiz.
Hı hı.
Buna Arduino kart diyoruz. Bu Arduino kartla birçok farklı tasarım yapabiliriz. Şu an elimizde gördüğünüzde Arduino ile tasarlanmış bir çizgi izleyen robotumuz.
Çizgi izleyen robot hocam. Şuraya koyacaksınız. Tamam Hamza gel çek.
Şimdi çizgi izleyen robotumuzda şöyle gördüğünüz
Gel gel. Gel Hamza gel. Gel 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 gel.
çizgi izleyen robotumuzda gördüğünüz gibi bir tane Arduino kartımız var. İki tane motorumuz var.
Aynen hocam.
Bir tane regülatörümüz, yani motor sürücü kartımız. Şu pil, ve 8'li çizgi izleyen sensörümüz var. Şimdi mantık şu. Sensörler siyah beyaz zemini ayırt etmek için kullanıyoruz.
Tamam.
Burada siyah beyaz rengi ayırt ettikten sonra çizgiyi bu sensörler yardımıyla takip ediyor.
Şimdi beyaz çizgi mi izleyecek hocam?
Evet, siyah zemin beyaz çizgi, beyaz zemin siyah çizgi olabilir.
Bıraksanız. Siyah zemin.
Buradaki mantık şu. Şurada sensörler ışık gönderip gelen değere göre siyah beyaz rengi çizgiyi ayırt ediyor, öyle diyelim. Ya siyah beyaz ya da beyazda siyah olabilir. En net ayırt edilebilen renkler olduğu için bunu kullanıyoruz.
Anladım hocam.
Arduino kartımızın programlama kısmına geçiyoruz.
Aha.
Programlama kısmında ise şuradaki sensörlerdeki değere göre motorları kontrol ettirerek çizgiyi takip etmesini sağlıyoruz.
Anladım hocam.
Şimdi
Şimdi izleyelim isterseniz hocam. Tamam.
şöyle robotumuzu açalım. Şu an kendi kalibrasyonunu yapıyor. Sensörlerin doğru çalışıp çalışmadığını kontrol ediyor.
Tamam.
Şöyle bıraktığımızda bakın beyaz çizgiyi takip ediyor.
Takip ediyor.
Şimdi sensör hassas olduğu için zemindeki tozdan ve güneş ışığından çok rahat bir şekilde etkilenip yoldan sapabilir.
Ha, anladım.
Hassas bu konuda.
Anladım.
Evet, mesela burada.
Mesela etkilendi burada.
Evet, aynen öyle. Zemin yerde olduğu için biraz tozlu.
Arkadaşlar elimizden geldiğince standlara bakmaya çalıştık. Genel itibariyle çocuklara yönelik çok stand vardı. Ama biz daha çok teknolojik standlara değinmeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir.